Lan arkadaş, her yeni yılı coşkuyla karşılıyoruz ama nasıl oluyorsa her yeni yıl daha kötüye gidiyoruz. Bu sefer de söverek mi karşılasak? <laughs> Bu ne lan? Bütün dünya dışarıda hunharca eğleniyor. Bir tek ben mi evdeyim ama? Şuna bak, herkes mekanda. Nereden buluyorsunuz lan bu parayı? Kişi başı en kötü 2-3 bini vardır bunların. Ama iyi tarafından düşünelim. Mekana gitmeyerek o 2-3 bin lira cebimize kaldı sonuçta. <laughs> Nerede o 2-3 bin lira? Vay amına, olmayan parayı bile harcamışım lan. Neyse. Yeni yılda parayı bulacağım ama. Bu yıl benim yılım olacak oğlum, hissediyorum.
Kanka yalnız 2023'te de öyle diyordum.
Onu karıştırma. Bir kere 2023 tek sayıyla bitiyor. Tek yıllarda şansım yok benim. 2024 çift sayıyla bitiyor. Kesin benim yılım olacak.
KPSS mi lan bu çift yıllar senin olsun?
Oğlum işine baksana lan sen. Nerede o diğeri? Siktir git onunla uğraş.
Kanka o yılbaşı diye dışarı çıktı ya.
Vay aman, iç sesim bile bugün dışarı çıkmış lan. Moral bozmak yok. Yeni yılda yapılacaklar listesi yapalım şöyle.
Kanka geçen sene onu da yapmıştın.
<laughs> Senin ben ama... Neyse. 1. Spora başlanacak. 2. Yabancı dil öğrenilecek. 3. Her sabah erken kalkılacak. 4. Hayat düzene sokulacak. 5 ve en önemlisi zengin olunacak. Tamamdır. Kafaya koydum oğlum. Her şey çok farklı olacak. Sabah bambaşka bir hayata başlayacağım. Çok uykum var. Bugün değil de yarın başlayayım ya.
Öyle bir geçer zaman ki dediğim aynı.